Merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi size şarkılı video açacağım. Şarkı, şarkılı video diğer videomda galiba istemişsiniz. Yorumlarda öyle bir şeyler mi gördüm ne? Şimdi başlatıyorum, şarkıyı açayım. Başlattım. Ar- Arkadaşlar eğer güzel diyorsanız yorumlarda yorumlarda yazmayı unutmayın. Yorum var orada. Şurada alt alt kısımda o yoruma basıp ben e, bana benimle konuşabilirsiniz zaten konuşabilirsiniz zaten. Siz de video yazıyorsanız kanalıma yazabilirsiniz. Yorumlara. Ba- benim videolarımı da izlemeyi unutmayın, diğerlerini. Şimdi şarkıyı başlatıyorum. Dinle, dinlemede kalın. Arkadaşlar bu şarkının adı dıt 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 şeyden yazıp yükle yüklemeyi unutmayın. Şimdi videom bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay. Burada kesiyorum. Abone olmayı unutmayın.